Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Şu anda bir tanesini yediler. Daha dört beş günlük civcivler, haberiniz olsun. Toprak solucanlarından birini yuttular resmen. Parçalayıp parçalayıp yutuyorlar. İlk kez deniyorum küçük civcivlere. Büyükleri yiyor zaten tarlayı çapa yaparken. Yavru civcivlerin yediğini hiç aklıma gelmiyordu işin gerçeği. Gece saat dört herhalde zannedersem şu anda da. <laughs> Allah Allah. Şunlara bak ya. Önce baş tarafını koparıyorlar hareketsiz kalsınlar diye. Ha, aldı bak. <laughs> Fırlattı. <laughs> Maşallah. Bunları biz böyle alıştırıyoruz ya, yarın benim solucanlar da yer bunlar. Allah Allah. Çıldırdılar ama. <laughs> Ne kadar güzeller, şunlara bak ya. Daha beş günlük, dört günlük, beş günlük daha. Civcivler. Çoğunluğu mavi yumurtacı.
Şuna bak ya, gece saat dörtte video çekiyorum ya. İnternette bayağı bir işim vardı, uyumadım. Tesisteyim zaten, sürekli burada kalıyorum. Geçen gün yağmur yağmıştı yolumda. Gece saat ikideydi. Topladıydım elli kadar. otuz kırk santimlik solucan da var. Toprak solucanı. Kovanın içinde besliyorum, toprağın içinde. Hayvanlara yediriyorum böyle. Ay maşallah. Kısa bir video olsun. Sıkılmazsınız biliyorum ama olsun varsın. Allah'a emanet olun.